Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Survival serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar, hu hu, evet. Videoya hemen gecik geçelim. Abi burada horoz olması gerekiyor herhalde. Ama şimdi bakalım. Hadi çık lan. Abi. Şimdi bir plan yaparak Mansion'a gitmemiz lazım. Abi şurayı kır da biri gelmesin. Tamam şu şeyi kıralım. Neyse abi. Güzel bir zırh demek ve güzel bir başlangıç demek de. Aa, mesela demir zırh, altın zırh gibi falan.
Sağ kolon. Değil. Sol kolon.
Vuramadı.
Kız.
Hayır ya.
O zaman ne ne?
Ya bir, ya bir dur, niye direkt kızı vuruyorsun?
Hayır ya. Mavi olan bence de. Orada biri var.
Orada biri var.
Ben görmedim ama.
Abi yukarı bir çıkalım bari biz. Ya da şuradan e, giriş yapabiliriz.
Bok mavi ya. Hep o çıkıyor ya.
Aa dur, aslında aklıma bir fikir geldi. Şuradan biraz taş kazalım. Biz niye e, şey yapıyoruz ki? Taş kazmıyoruz ki.
Çok ya. Sen sen kafanı.
Abi.
<laughs> Hayır öyle bir şey yok.
Maden var burada.
Vurdum. Ya canlar zaten olmadığını bil ya.
Abi burada horoz olması gerekiyordu. Abi on bir tane topladım. Bakalım yetecek mi?
Hayır.
Abi şuraya bir geri dönelim abi.
Ya çok üst üste ayının içine de girmez.
Aa.
Aynen. Biz bunu biraz şeyinde sonunda ayı
Nerede?
Aynen. Ayıyı uzayda ama ağır olur o ya. Şimdi gelmez ki. Arabaya şeye sığar mı ki? Ee, arabaya.
Şunu da al.
Uzaydan arabayla kurtarıyor.
Biz uzaydan arabayla iniyoruz, arabayla çıkıyoruz. Öyle bir sistemimiz var.
Canlar rokete sığmaz bence ayı.
Abi Mansion'a girebilir miyiz ki şimdi?
Geniş roket alırız. Nasıl olsa oyun yani. Hepsini yaparız.
Aa, abi Mansion'a nasıl gireceğiz ki?
Gelmeyin yakalarım. Gelmeyin yakalarım. Vallahi yakalarım. Çıkın vallahi. Kralları geldi. Kral gelme. Yani kralınız gelsin dediği şey bu herhalde. Krallar geliyor ama işe yaramıyor.
Aynen.
Gelme gelme. Gelme.
Sen kral
Görevimize yapmayacağız. Kalkacağız şimdi insanlığı uzaya taşıyacağız falan diyecek ama canlar tabii ki yapamayacağız. Biz kurtaracağız.
Yok öyle bir şey.
Tamam otuz üç.
Canlar kral uzaya şeylerden daha yavaş yavaş gideceğiz.
Kral.
Güzel Ama yani korktu. Dedi yüz tane adam kurtardı, seksenini kurtardı. Hızlı insan dedi.
Aha.
Buna bir tane vermedi galiba.
Aha.
Ay.
Balonu da kurtardık. Balonu uzayı bırakmış.
Abi yanlışlıkla bir şey yaptım.
Amcalar.
Neyse fark etmez.
Balonu nasıl Ayı oynayacak mı sence?
Ha.
Oynayacak.
Bakalım.
Animation.
Hayır.
Oynuyor. <laughs> Ayı bile oynuyor canlar. yedi kişi kurtardık. Şu an son bölümden önceki bölüme geçtik. Kaç kişi kurtardık? seksen dört kişi kurtardık.
Bayağı
on sekiz kişi kaldı. Kurtaracağız.
Abi öleceğim, demir çıktı.
Kurtardık canlar.
Abi çok iyi kalkan yapabiliriz.
Net traktör.
Hadi
Kaç tane? Bir tane.
Abi M L G yapabiliriz de.
Ben net traktör diyorum.
M L G yapacak bir şeyimiz yok.
Hayır. Traktör değil. Bundan saçma oluyor. Sarı mı diyorsun?
Ben sarı diyorum.
Abi.
Korkuluk. Biz bunu görmedik.
Ya var ya korkuluk
Abi yarım kalbimiz kaldı.
Zaten biliyoruz zaten.
Aa.
<laughs>
Korkuluk mu diyemeyeceğiz ya.
Burada da korku. Hayır, burada traktör işte.
Martı.
Genelde martı çıkıyor değil mi?
Ay.
Ya abartı olan korkuluk ama burada iki taneymiş.
Korkuluk da oturan martı.
Hayır, uçan bu bir. Diğer ama yerde.
Yerdeki
Şunu bir.
Dostum gelin buraya.
oturan martının olduğunu biliyorum.
Oğlum bunu mu yiyelim biz ya?
Geç kaldı.
Adam
Aa,
Değil mi? Havuç olmuş.
şansa açlık vermedi.
suç
Yani
Tamam.
yerine
ne kadar hırslılar görün canlar. Bir araya gelelim ama diyorlar havuç yiyorsunuz diyorlar.
Abi hadi.
Ayı oynuyor.
Oğlum etrafta hiç hayvan yok. Akşam oluyor oğlum.
Hmm, bunlardan hangileri?
Lan Mansion nerede?
Net sarışınla diğeri. Kızlar diyorum ben.
Ben de şu
Oğlum Mansion'ı kaybettim. Nasıl olur?
İşçi olan. İki tane ama.
Abi.
işçi olan.
Erkekler diyor.
Ya erkeklerden ol. Kızlardan turuncu, erkeklerden dişi abi.
Bakalım.
Al işte. Açlık verdi ya.
Hayır.
Bunlar değil işte.
Ay şu diğeri geliyor şimdi bak.
Neyse yatalım da hemen.
Bu da sarışın.
Tamam sarı.
Tutturdum. Güzel.
Yattım abi.
Ha diğeri turuncu demiştim pardon. Bu diğer işçi. Aynen iki tane ondan bir tane ondan koymuşlar canlar.
Evet. Yine burada başladı.
<laughs> Çaktırmıyor. <laughs>
Abi şimdi bizim mansion'a girmemiz lazım.
Geldik. Diğer bölümde bakalım bir sonrakinde kurtaracağız artık.
Abi.
Korkak bilmiyor.
Oo, askeriyeye gelmişiz. Talimat veriyoruz şu an.
Abi.
Hızlı.
Lan.
Çekil.
Abi nasıl ölürüm ya?
Kenardan yardım.
Atarlanıyorsun şu an. Hayır yapma.
Kenardan.
Yapma seni bari kurtulur.
Vurdum.
Aa burada ölmüşüm direkt.
Kenarından vurabilir miyim acaba?
Bir de ona atarlanıyor.
Bu tahmin etmiş onlarda değişik bir şey olduğunu onlara onlara atarlanıyor.
Diğerlerine diyor farklılar.
Ya o fark etmiyor işte gerçekten.
Komutan gel tekrar başlayalım şimdi.
Şimdi kurtarmaya Gidiyoruz. Hızlı bir şekilde kurtaralım onu.
Evet, uzaylısını geliyoruz.
Okey, tamamdır.
Buraya şey kurmuşlar, U F O kurmuşlar. İneği biz de kurtaracağız.
Ha.
O bizim ineğimiz.
Abi şimdi Mansion'a girmemiz lazım ama.
Sütünü içiyoruz, etini yiyoruz. Oh.
Aynen. Oh.
Mansion'a nasıl gireceğiz? Ee, harbiden e, bilmiyorum.
Başka bir yerden geliyorlar mı canlar? Burada da var.
Bakalım bizim son biraz kömürümüz kalmış mı?
Dostum lütfen. Dostum lütfen. Başka yok değil mi? Diğer taraftan gelmiyorsunuz. Yakalamak gelecekler ama krallar gelmiyor mu?
Abi kömür bitmiş ya.
Nereden geliyor?
Neyse şunları şöyle koyalım da pişsin.
İnek. İnek çok önemli. Et, süt yararlanıyor.
Aynen. Korkuluk.
Korkuluğu da kurtarmışız burada.
Abi piş hadi. Tamamdır, pişti etlerimiz.
Nasıl olsa kurtaracak olacağız
Neyse Mansion'a girelim hadi arkadaşlar. Ama bayağı sıkıntılı olabilir.
Bunları da bir sonraki bölümde artık kral bölümü yapacağız.
Ee, tamamdır.
Kral çıldırıyor.
Ee, Herobrine olacak yok değil ya.
Zıplaya hoplaya
Dostum toplasan yedi kişi kaldı. Çok hızlı kurtaracağız zaten onları da.
Evet, hadi bakalım. Oo, araba
Arabadayız. Aa, arabadan geçen arabadan mı bulacağız? Ne bulacağız?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hayır.
Jammer'ı yakalayacağız. Nerede ama?
Gördüğün yerde bulacağız.
Nerede?
Şu an bilmiyorum.
Hızlıca bulacağım. Şu an görünmüyor ama.
Evet, görünmüyor.
Gözükmüyor.
Nerede acaba?
Sende mi dostum?
Kimde mi?
Kimde? Jammer kimde?
Ya nerede bu jammer var?
Hayır. Buldum, buldum. Çok güzel. Şimdi arabalardan biri bence.
Araba.
Yakaladım dostum.
Yakalayamadık.
Dostum bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır, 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 hayır.
Burada. Çok güzel. Gönderebiliyor musun?
Bu sandıklarda bir şey yok herhalde.
Ben hiç göndermediğim için böyle. Yani basit iş aslında canlar. Bak kralı yakalayacağız. Sonunda artık kral diyecek ki yeter diyecek, özür dilerim kendi uzayıma gidiyorum diyecek.
Aynen, hoşça kalın diyecek, gidecek.
Burada hızlı bir şekilde bulalım canlar.
Abi.
Hangileri? Aa bir dakika. İki saat.
Evet, geliyor, geliyor.
Hayır yakaladım. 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 Yapamazsın benden.
Aynen onu yakala.
Bunlardan da saate gidiyor.
Aynen. Hayır,
Aa, hammer'lar var.
Geliyorlar abi.
arabayla birlikte geliyor kocaman.
Saklana saklana geliyorlar canlar. Artık bunlar diyorum ya gözleri karartmışlar artık. Diyorlar dünyayı ele geçireceğiz.
Hayır, oyuncu aile varken sizin hiç şansınız yok dostum.
Bence de kesinlikle. Şimdi hızlı bir tahmin bekliyorum senden.
Burada ağacın ne işi var?
Bir de sağ, en sağ mavi gören.
Mavi.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Klozette, klozetin yerine geçme. Onun yerine de geçme ama ya. Lütfen kral ya. Lütfen kral, lütfen kral. Hiç yakıştıramadım.
Kral sen böyle şey yapamazsın.
Buydu, buydu.
Oydu.
Aynen.
Aha, baltalı köylü.
Şimdi kral yine sinirlenecek diyecek artık oyunun sonuna geldin ama kurtulamazsın falan diyecek diyecek bana.
Kurtulacak, kurtulacak, kurtulacak.
Kral geliyor. İki oyun kaldı sadece. Az bir oyun sonra kurtaracağız.
Evet, evet.
Abi tamamdır, zümrüt falan çıktı.
Burada klozet bulacağım.
Abi,
Sağdan gelmiyor.
Yok.
Hayır, bir dakika durdular.
Arkadaki olursa.
abi Mansion'dan nasıl çıkacağız?
Canlar
Ha, şuradan çıkabiliriz.
Bir de o, bir de o çok güzel.
Abi.
Yaptınız dostum, yakaladık sizi.
Çık Mansion.
Bize niye geliyorsunuz? Korktum bize gelince. Canlar bir oyun sonra kurtaracağız onu.
Üstümüze gelme. Üstümüze gelme.
Ay
Uçuyorlar. Uçanlardan iki tane.
Tamamdır abi. İkinci kata şimdi gidelim arkadaşlar.
Kafasında, şunun kafasında ve onun kafasında. Kafasında. Final bölümü geldi canlar. Burada da yedi kişiyi kurtarıp bitiriyoruz.
Tamamdır.
Bitiyor
Şu an son üstlerine geldik. Son sözünü oynuyor kralları.
Gitme kral.
Abi orada düşman var.
Kaçamaz.
Bitiririz bu oyunu, bitiririz.
Yeni güncelleme gelirse hemen oynayacağız canlar.
Gel.
Aa, saklanmış.
Gel şimdi gel.
Bulamıyorum.
Kral tüm askerlerini göndermiş olması lazım. Gel dostum. Şuradaki de gelsin bakalım.
Okey, bir zümrüt.
Buradan da yakaladım. Buradan da inecek. Diğer taraftan da iniyor. Çok güzel.
Gel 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 gel.
Çok güzel. Gelme kral. Gelme kral. Yaklaşma bize.
Kral.
Yaklaşma. Bir daha kalkarsa yaklaşma bize kral. Her yerden geliyor. Kaçınlar da var mı? Görüyor musun? Kral kalkarsa bir daha vurmam lazım. Çok yaklaştı.
Abi eve nasıl geri döneceğiz?
Yaklaşma dostum.
Bizim yer neredeydi oğlum?
Kalkarsan vururum bir daha.
Anne
Tamam dur diyor, artık pes etti. Canlar imkansız diyor, pes etti ve uzaylılardan dünyayı kurtardık.
Ne al?
Şu an pes etti artık canlar.
Abi bizim oralara gelmişizdir umarım.
Hadi ben kurtardık sanırım bir daha dünyaya uğramazlar. Yeni güncelleme gelene kadar burada duracaklarını düşünüyorum.
Umarım geliriz eve. Abi evi kaybettim.
<laughs>
Şimdi buldum abi.
Şu an dört, üç kişi daha kurtarıp bitireceğiz. Dostum gelin gelin, kurtardık sizi de, gelin gelin.
Ne oluyor? Patlıyor.
Patlatıyoruz buralarını. Artık dünyaya bir daha gelmemek üzere kurtardık onları.
Hoşça kal.
Aşkların en güzeli.
Ama kral
Abi gir abi.
Gel.
Evet arkadaşlar, bugün Mansion'a girdik arkadaşlar. Ee, alttan video like atmayı unutmayın. Aa, kanalda abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Üçüncü bölümde yani Zümrüt avına çıkacağız. Bayağı bir baltalı köylü öldüreceğiz ve Zümrüt çıkartmaya çalışacağız.
Kaç tane?
Görüşürüz. Bay bay.
Kız.